Greçka kalp sağlığı, kalp damar sağlığı açısından çok önemli bir gıdamızdır. Çünkü içerisindeki rutin tabir ettiğimiz P bir vitamini sayesinde hem kan pıhtılaşmasının önlenmesine yardımcı olarak hem de kan basıncının aşağı çekilmesine, damarların gerek kendisinde gerekse genel olarak vücudundaki enflamasyonun azaltılmasında önemli katkısı olmaktadır. Bununla birlikte magnezyumdan zenginliği, lif içeriğinin fazlalığı, çünkü bağırsaktaki her türlü düzensizlik aslında diyafragmanın itilmesiyle birlikte göğüs boşluğunun da sıkışması ve o kalp bölgesindeki problemlerin ortaya çıkmasına sebep olmaktadır. O zaman bu e, sayede L D L kolesterolün aşağı çekilmesine ve bu high density lipoprotein tabir ettiğimiz H D L kolesterolün vücudumuzda artmasına ciddi katkısı olan bir gıdamızdır. Bu sayede hem e, kalp dolaşım sisteminin hem de kalp sağlığının desteklenmesi için bu gıdadan her gün, yani belki de yüz, belki de iki yüz gram tükettiğimizde emin olun eksik tüketmiş olursunuz desek yeri vardır. Çünkü ne kadar çok tüketirsek kalp damar sağlığı açısından o kadar değerli bir vücudumuza destek sağlamış oluruz. P bir vitamini.